Sözün senden ağır olmasın dedi meczup ve ekledi. Taşıyamaz mahcup olursun. Sükutu edebinden, kelamı yüreğinden olmalı insanın hafız. Susması hasedinden, konuşması hırsından olmamalı. Sözünü hakikat kantarında tartasın, vicdan eleğinden geçirip ehline satasın. Kelam edeceksen sözünü toparla, dua edeceksen özünü toparla. Hakikati söyle ama kendini hakikatin ölçüsü zannetme. Hakikat tektir. Nasihatı önce kendine, sonra başkalarına yapacaksın hafız. Nasihat Peygamber aleyhisselam mirasıdır. Kıymetlidir, onu ucuza satma ha. Baktın ki nasihatın para etmiyor halkın nazarında, sen de sükut satıver söz pazarında. Halden anlamayanı kendi haline bırak. Kelamını anlamayanlardan sükutunu anlamalarını bekleme. Ne seni dinlemeyen kulağın diline güven, ne de sözünü dinletmek için merhamet dilen. Sözün dostsuz kalınca onu sükuta dost et. Dost kırılınca sükuta dost olur. Sükut efkarlı bir cümledir hafız. Sükut dile gelmez hüzünlerin tercümanıdır. Neyse, sözü fazla uzatmamalı, araya da laf katmamalı. Sözünü kısa tut dedi meczup. Nasıl olsa işlerine geldiği.